Nereye çıktın? Pijamanı neden giymedin Esila? Hmm, dur şimdi ben sihirli baltamla hokus pokus yapayım. Seni pijamanı giydireyim, olur mu? Hokus pokus. Evet, nasıl da giydi pijamasını. Esila, yaramazlık yaparsan seni sepetin içine sokarım. Zıplama. Yaramazlık yapma. İyi, sen kaşındın Esila. Hazır mısın? Şimdi seni sepetin içine sokacağım. Hokus pokus. Ben sana dedim, yaramazlık yaparsan seni sepetin içine sokarım diye. Esila bak, imamı çağırırım, bayıltırım burada. Beni kızdırma. Aa, imam bayıldı yapalım mı anneciğim?
Hayır.
Yapalım. Ne yapalım biliyor musun? Babayı imam yapalım, sonra da hokus pokus onu bayıltalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Hokus pokus. Babamız imam bayıldı olsun. Hokus pokus. Ha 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 ha. Aa, gördün mü Esi? Baba imam olmuş. Merhaba İmam Bey. <laughs> İmam Bey, merhaba.
Çocuklar.
Sizi kusura bakmayın, hokus pokusu buraya getirmek zorunda kaldık. Çünkü imam bayıldı yapacağız.
Çocuklar.
Hazır mısınız?
Çocuklar.
Evet Esila, sen söyle.
Baba. Baba. Bugün sana
Heh.
İmam bayıldı yapacağız.
Ben namaz kılacağım şimdi. Hadi kalk oradan. Namaz kılayım.
Hayır, ilk başta seni bayıltacağız de. Esila, al şimdi bunu. Ne yapacaksın biliyor musun? Hokus pokus yap. İmam bayılsın, buraya yatsın, tamam mı aşkım? Hadi gel.
Nereye yatacak?
Nereye yatacaksın İmam? Yere yatacaksın, yere. Şimdi sen görürsün.
Ben biliyorum.
Hayır, kaçamazsın.
Ben namaz kılacağım.
Esi, Esi çabuk ona hokus pokus yap. Çabuk.
Namaz kılacağım ben şimdi.
Fokus fokus. İmam bayılsın fokus.
Aa Esi. İmam bayıldı. Çabuk gel. Gel çabuk imamın yanına gel. İmam, bayıldın mı? Esi ne olacak şimdi? Hokus pokus onu ayıltmamız lazım. Çabuk ayılt onu.
Fokus fokus imam. Ee,
Ayılsın.
Yalız, yalısın.
Yalılsın değil, <laughs> ayılsın. Aa, ayılmıyor. Hey. Aa. İmamın parmakları. <laughs> İmam ne oldu sana İmam?
Bir çekiyor.
Hii, tesbihini de alalım. Dur şuradan. Aha tesbih. İmamın tesbihini aldık Esila. Al senin olsun. Ver ben yapayım şimdi. Hokus pokus yapayım bir dakika. Hokus pokus imam ayılsın. Aha, aha ayılıyor. Esi, Esi bir şey oluyor imama. İmam ayılıyor Esi. Esi dans etmeye başladı. Esi kalkıyor. Çabuk sen de yanına git. Esi sırtına çık imamın. İmamın sırtına çık anneciğim, çık. Beraber evet. Heh. İmam ayağa kalk. Sen tak fesini, kalk ayağa de. İmam de kalk ayağa, beni gezdir de.
Kalkmıyor. İmam oraya Göster.
Heh, gezdir İmam çabuk, yoksa seni tavşana çeviririm. Gezdir bakayım, dolaş, öbür tarafa da geç İmam. Öbür tarafa İmam, evet. Evet İmam. <laughs> Geç İmam. Evet. Ha, tamam. Şimdi başka bir şey yapalım. Ee, ne yapsak acaba? Aa, Esila İmam olmuş. İmam bayıldı, sen mi oldun Esila? Babası hemen imamı bayıltır mısın? Hokus pokusla. Hokus pokus İmam bayıldı. Aa, İmam bayıldı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ayşecik Tuğbe kanalına abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar sana size bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza da abone olun de, tamam mı?
Çocuklar kanalımıza abone unutmayın. Bugün
Oo, Esi yine şeyin içine girmiş, sepetin içine. Bak şimdi Esi. Ben seni şimdi... Aa, halı geliyor. Seni nasıl çıkartacağım buradan? Aa, çıkmıyor. Allah Allah, dur babaya söyleyeyim bakayım. Baba kaldırsın seni. Ay dur, götürebilir miyim? Aa, Esi çıkmıyorsun. Allah Allah, hokus pokus yapayım, belki içeri gidebilir. Bir dakika. Hmm, bak bana. Aa, Esila düştü. <laughs> Esi düştü arkadaşlar. Aa, kaldıramıyorum arkadaşlar. Ah, dur şimdi bekle. Hokus pokus. Aa, yine düştü. <laughs> Dur bakalım. Dur annem, yapma öyle, yapma, kaldıramıyorum. <laughs> Dur Esi. Evet arkadaşlar, şimdi hokus pokus yapıyorum. Esile'ye hokus pokus yapınca Esile içeri, içeride olacak. Tamam mı anneciğim? Hazır mısın? Hokus pokus. Ha ha Esila, nasıl getirdim ama seni buraya, yaşasın yaşasın.
anne nereye geldin böyle?
Ha, ah.
Çıkarmışım.
Evet anneciğim, değişik bir odaya geldin.
Hadi bir daha yapalım.
Şimdi dur bir dakika. Otur. Hmm, Esila, ne yapalım biliyor musun? Hokus pokus yaparak babanla ablanı buraya getirelim. Seni sepette sallasınlar. Olur mu? Hadi şimdi. Hokus. Otur ama otur, kalkma sen. Hokus pokus. Aa, nasıl geldiler ama?
Biz nasıl geldik buraya?
Evet.
Ne oldu babası? Nasıl getirdim ama sizi? Benim sihirli baltam var. Esi gir şimdi sepetin içine. Şimdi babayla abla seni o sepette birazcık sallasınlar. Hadi bakalım sallayın.
Hadi bakalım.
Yuhi.
Evet, sallayın Esila'yı. Esi güzel dur ama kafanı arkaya koyma. Evet, aferin. Çok güzel sallıyorsun.
Yastık getirsen hadi.
Aa, ne yapıyorlar? Esila hayır öyle değil.
Yapacağım anne.
Aa, sağa sola sallıyorlar. Hayır, ileri geri sallayacaksınız. Aa, yukarı aşağı sallıyorlar. Hayır, geri geri yapacaksınız, evet.
Anne yastık koysana.
Yastık mastık olmaz. Dur şimdi ne yapacağım biliyor musun? Hokus pokus yapacağım. Ablanın sepetin içine girecek. Hazır mısın?
Hayır.
Evet.
Yapma bunu.
Hokus pokus.
Yapma.
Ha ha. Nasıl ablayı sepete aldılar? Sallanmıyor mu? Kalkmıyor mu abla?
Esila. Ablayı salla annem, salla. Olmuyor mu? İyi o zaman ne yapalım biliyor musun? Hokus pokus yapalım. Babayı içine koyalım. <laughs> Nasıl bakıyor? Hokus pokus.
Gireceğim.
Ta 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 ta. Şimdi babayı sallayın ablası. Hadi Esila ile babayı sallayın. Esi koş babayı salla.
Sıkıştım ben burada.
Salla babayı salla. Esi sepetin içinde sıkışmış. Babayı çıkartın içinden Esila. Çıkartın Esi, yardım et. Tut sepeti çek. Çek annem, çek çek çek. Hadi düşür o babayı Esi. Çek. <laughs> Çek. Ay Esi baba düştü. <laughs> Ay tamam tamam ben çıkartırım seni hokus pokusla. Hokus pokus. Aa, aa, nereye gitti bunlar? Hiç kimse yok.
De.
Hey.
De.
Ah, Esila'nın sesi geliyor. O zaman Esila'yı ben sepete koyayım. Hokus pokus Esila sepete. Ta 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 Esila yine sepette. Şimdi ne yapsam ne yapsam acaba ne yapsam? Buldum. Esila.
Ne?
Şimdi ablayla ikinizi o sepetin içine koyacağım. Hazır mısın?
Evet.
Hokus pokus. Ablasıyla Esila o sepetin içinde olsun. Pokus. Ha ha hay. Ay çok eğlendim ya. Şimdi ne yapsam? Ben bunları tavşana çevireyim en iyisi. Hokus pokus bunlar tavşan olsun. Pokus. Ha ha. Aa! Aa, sepetin içine ben girmişim. Hey beni kurtar. Esila. Ben sepetin içindeyim Allah'ım. Sihir ters tepmiş. Aa, sihirli baltamı da aldılar. Hayır Esila beni hemen çevirin lütfen.
Çevirelim çevirelim.
Lütfen. Hadi lütfen lütfen.
Anne.
Ha.
O zaman Esila döndürelim anne gel.
Hadi çabuk. Hadi lütfen.
Hokus pokus. Anne eskisine dönsün fokus.
Ay Esila. Çok korktum biliyor musun? Ben sepetin içine girdim. Ay ne oluyor <laughs> Esila, niye cırlıyorsun?
Ben
Aa, Esila bunun içinde uyuyakalmış herhalde çocuklar. Ay kuzum benim melek gibi <laughs> uyuyor. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı. Aa uyandı seni, gidelim aracı seni.
anne anne ya.
Anneciğim yeter, bu kadar video yeter.
Anne anne şimdi.